Kimmiş o şeker Vakıf?
Ay Lütfiye Hanım, Lütfiye Hanım.
Arkadaşlar tekrar iyi akşamlar. Biraz önce YouTube'un bir gazabına uğradık. YouTube'da herhalde Fenerli arkadaşlar var. Onlar bizi engellediler. Küt diye programı kapattılar. Bu arada Tibet Hocam biraz başı ağrıyordu zaten. O gitti. Hepinize iyi akşamlar diledi. Selamlar söyledi. Ben de birazdan tekrar yayını bitireceğim. Bizim bu haftaki konuğumuz kadın basketbol takımımızın Sayın Kaptan Elif Hanım'dı. Ama maalesef kendisi hastalık çektiği için hastalıktan dolayı giremedi yayınımıza. İnşallah önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta alacağız kendilerini. Voleybol ve voleyboldan sorumlu yönetim kurulu üyemizle ve atletizmden sorumlu şube kaptanımızla görüşmelerimiz oldu. Muhtemelen onları alacağız yayına. Haberiniz olsun. Ben de sizden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. İnşallah takımlarımız sahada Beşiktaş'a yakışan şeyler yapıp galip gelirler. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Böylece güvenlik elinde onlardan bilgi alabileceğim.